Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, mevsimi geçmeden yapabileceğiniz e, jalapeno turşusu tarifiyle geldim. Bu biberler turşuda çok lezzetli oluyor. Eğer semtinizde, pazarınız, pazarlarda e, alışveriş e, yaptığınız mağazalarda varsa mutlaka alın. Bakın şekli şemali bu şekilde, balık biber diye de geçiyor. Şimdi biraz acı oluyorlar. O yüzden e, acı severlerin mutlaka yapacağını düşünüyorum. O yüzden eldiven kullanacağım şimdi. Siz de yaparken e, mutlaka eldiven takın diyorum. Evet. Şimdi bakın şu şekilde ince ince doğruyoruz. Marketlerde hazır yapılmış olanları da var, biliyorsunuzdur. Çok lezzetli bir turşu ama e, çok da ekonomik bir şekilde evde kendiniz yapabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay. E, ekşisini, tuzunu, sirke oranını siz daha güzel ayarlayıp kendi damak zevkinize göre yapabilirsiniz. İnce ince doğruyoruz. Çok kalın olmayacak bir şekilde hepsini bu şekilde doğrayıp kasede biriktiriyorum. Şimdi bir tanesini daha göstereceğim. Evet, bu şekilde hepsini doğruyoruz. bir kilo biber almıştım ben. Şöyle kavanoz, şöyle kavanozlara koyacağım. Bunlar bir litrelik kavanozlar. Ee, on diş kadar da sarımsak soydum. Sarımsakları dilimledim. Şöyle kavanozumun tabanına koyuyorum birazını. Biberlerimi de doğradım. Hazır. Bu elimle e, hepsini <laughs> dolduruyorum. Aslında diğer elimi kullansam daha kolay olacak. E, sol elle çok e, zor oluyor. Döke saça doldurdum artık. E, kusuruma bakmayın. Baktım öyle olmuyor. Bu şekilde diğer elime geçirdim eldiveni. Sıkıştırarak dolduruyoruz. Çok fazla boşluk bırakmanıza gerek yok. bir kilo jalapeno biberi böyle bir litrelik kavanozlara sıkıştırarak doldurabilirsiniz. Evet, hazır. Hemen şimdi tuzuna geçiyorum. bir yemek kaşığı iri kaya tuzu kullanacağım turşular için. Bu rafine edilmiş iyotlu tuzlar turşularınızı bozar arkadaşlar. Onları kullanmamanızı tavsiye ederim. Şöyle dört beş diş kadar da limon tuzu kullanıyorum. Eğer toz halinde kullanacaksanız yarım tatlı kaşığı yeterli. Yarım tatlı kaşığı da e, toz şeker ekliyorum.
İyi bir asit dengesi olacak. Bir çay bardağı da üzüm sirkesi ekliyorum kavanoz başı. Evet. Bu turşu tarifiyle içerisine hangi malzemeyi koyacağınız tamamen size kalmış arkadaşlar. Bu ölçüler bir litrelik kavanoz için istediğiniz turşuyu kurabilmeniz, kurabilmenizi sağlar. Üzerlerini kaynar su ile dolduruyorum. Fokur fokur bayağı kaynayan su ile dolduracağız. Kapakları bu şekilde vakumlanacak. Turşunuz da çıtır çıtır olacak. Herhangi bir erime veya yumuşama olmayacak. Tereddüt etmeden yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen kapaklarını şöyle temiz, hiç kullanılmamış sıfır kapaklarımı yıkayıp kuruttum. İki ileri, bir ileriye saracak şekilde sıkıca kapaklarını kapatıyoruz. Ve turşularımız hazır. Gördüğünüz gibi yapması beş dakikanızı almayacak. Şöyle ilk başta biraz ters çeviriyorum. Sızıp sızmadıklarını kontrol etmek amaçlı ters çeviriyorum. bir iki saat kadar bu şekilde durduktan sonra tekrar normal haline çeviriyorum, e, kavanozları. Dışarıda oda ısısında iki üç, e, gün bekledikten sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere.